Sizin de çiçekleriniz solup etrafı kirletiyor mu? Hadi o zaman bitki yetiştirmenin geleceği Soiley ile tanışın. Soiley, toprağa ve günlük sulamaya ihtiyaç duymayan yeni bir bitki yetiştirme modeli. Soiley'nin iç bölümü su tankı görevi görürken dış yüzeyi ise bitki kökleri için tutunma, beslenme ve büyüme alanıdır. Özel tasarım gözenekleri ise içerideki suyun dış yüzeye ulaşmasını sağlar. Tamamen doğal malzemelerden oluşan ve el yapımı üretilen Soiley'nin madde yapısı bitki için harika bir ev görevindedir ve toprağa olan ihtiyacı ortadan kaldırır. Sadece bitki tohumlarını gözeneklere yerleştirin ve bitkinizin varoluşunu izleyin. Soiley'i bitkilerinizi dış yüzeye bağlayarak da kullanabilirsiniz. Bitki kökleri yüzeyi kavrar, dış yüzeyle bütünleşir, hem suya hem de havaya sürekli erişim sağlayarak büyür. Soiley aynı anda birçok bitki yetiştirmenize olanak tanır ve estetiğiyle iç mekanlara uyum sağlar. Temiz ve az bakım gerektiren bir yetiştirme mekanizmasına sahiptir. Toprak yok, kir yok. Yalnızca belirli aralıklarla su eklemeyi unutmamalısınız. Soiley yalnız dekoratif değil, yenilebilir bitki yetiştirmeye de uygundur. Bu sayede yemeklerinize yetiştirdiğiniz taptaze bitkileri ekleyebilirsiniz. Üstelik Soiley'i istediğiniz kadar yeniden kullanabilir ve birçok kombinasyon yaratabilirsiniz. Gelin siz de bitki yetiştirmenin yeni nesliyle tanışın ve büyüyen seçeneklerden oluşan benzersiz bir dünyanın kapılarını açın.